Bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük annenin kurabiyelerini çal oyunu oynayacağız. Hadi.
Başlayalım millet. Ben buna girdim.
Ben şuna girdim.
Ha yok. Sen ona giremiyorsun.
Buna girdim.
İki kişi. Yok.
Elif tam önde bekle. Sarıl. Evet. Aa, başka biri geldi. Ya Rabbi.
Hı. Hı. Şey iki kişilik yarat.
Yarattım.
Hazır.
Ya.
Çık. Çık.
Hayır.
Ben buna girdim.
Tamam.
İki yarat. Hı. Hadi başlıyoruz millet.
Sonunda.
Bir kanada burada şey yok.
Kendini bilmiş büyük anne. Şuna bak, orada uyuyor. Malın teki mi nedir?
Mal. Büyük anne. Başlıyoruz.
Sana anahtar.
Ya. Sana anahtarı ben aldım.
Ben de aldım.
21 saniye kaldı. Çekil.
Büyük anne ne yapıyorsun lan? Uyuyor musun orada? 10 saniye. Ve ben öldüm. Şaka yap.
Çekmeceyi karıştırıyoruz arkadaşlar. Büyük anne uyandı. Hiç kurabiye falan yok mu ya bu çekmecelerde? Ay açamıyorum. Bir tane kurabiye var. O kurabiye arıyorum. Bir tane daha çıktı. Buna bakıyorum. Oh, çok yedim. 4 saniye kaldı. Ay giremiyorum.
Öldün ha.
Oh, az kalsın ölecektim. Ay ayağım gözüküyor.
Ölürsün. Mor anahtarı buldum.
Büyük anne yere kurabiye mi koyar ya? Allah. Saklandı mı Zera?
Evet.
Büyük anne orada. Dışarıdan bir tane kurabiye yedik. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kapı yüzüme kapandı. Burada var mı? İki tane var.
Tuvalete açtım ha.
Tamam. Oh. Ay az kalsın beni öldürecekti. Ay buradan kurabiye yedim. Şu kurabiyeyi yiyemiyorum ya. Sonunda uyuyor.
Sarı anahtar gitti. Hayır, hayır. Sonunda. Bir kanalın odasındayız. Bir şeyler var mı bakıyoruz. Ama çok az saniye kaldı.
Ben öldüm biliyor musun? Vallahi büyük anne uyandı.
Kesin. Ve çabuk. Şuradaki çekmeceleri açıyor. Kutunun içine nasıl sığdık ya? Sonunda uyudu. Bir anahtar aldık.
Ben dışarı çıktım.
Oh, sonunda. Zehra orada yatıyor. Büyük anne de burada geziyor.
Mavi anahtarı buldum.
Ben de lacivert.
Lacivert anahtarı ben açtım.
Yani mor anahtar.
Mavi anahtarın yeri nere? Sen mi açtın?
Hı?
Mavi anahtarı sen mi açtın?
Dışarıyı ben açtım.
Mavi anahtar yani.
Evet. Çok az vakit kaldı. Ben dolaba direkt saklanıyorum. Ayağım gözüküyor. Oldu. 5 tane kurabiye kaldı son. Sen tuvaleti araştırdın mı Zehra?
Evet.
2, 1 ve 0. Ay, kapı yüzüme kapandı ya. Nereye kaldı? Burada yoktur. Her yere bakmadık mı ya?
Kurabiyeler yer değiştiriyor.
Ne alaka?
Evet.
Ben şu kapının...
Ayağın gözüküyor.
Ah, az kalsın beni yakalayacaktı. Zehra ayakta duruyor. Sonunda.
Sana bir tane kaldı.
Bir tane.
İnşallah büyük anne beni bulmaz.
Bulur.
Gerçekten mi?
Evet.
Büyük anne aşağı katta. Fırsatımız varken şu masanın altına sak.
Sen kafam şuraya da koy kafam.
İnşallah büyük anne beni bulmaz. Son bir tane kurabiye kaldı ya. Acaba o nerede? Ah sonunda. Ay sıkıştım. Heh. Büyük annenin odasından artık gidelim. Burada var mı? Yok. Aşağı kata gideceğim ben artık. Yes.
Ben buldum.
Neredeymiş?
Burada. Çalışma masası.
Heh, gidemiyorum.
Sona gidelim. Video. Kapının önüne gelsin hadi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı.
Bugün
Öbür videolarımızı görmek istiyorsanız like atın ve abone olun.
görüşmek üzere.